Sedat abi kimseye bir şey olmadan kendi başına yıkıldı bari. Allah'tan birinin üstüne ele düşmedi. Sorgun da kuru ağaçlar tehlike saçıyor. Dibinden köklendi. Burada yolun kenarında 2 dakika bir oturalım ne dedik. Ağaç köklenip gider. Yıkılmaz an meselesi. Birinin üstüne ele düşebilir.
83-75 merkez. İhtiyaç dolayısıyla kısa süreli ceza yazıyorum.
Abi biz buraya ailemizle böyle çocuklarla biraz zaman geçirelim diye geldik. Baktım ağaç rüzgarla kurumuş ağaçlar biraz. Rüzgarla yıkıldı. Bunlar orman yetkilileri tarafından bir bakılması gerekiyor. Yani kontrol edilmesi gerekiyor. Burada tehlike arz ediyor. İşte başka aileler de var burada. Top oynuyorlar, zaman geçiriyorlar. İşte video aldım ben de başka insanların üstüne düşmesin, uyaralım diye. Orada da araç yolu var. İşte böyle bir olay oldu.